Namazların ikame edildiği evler. Namaz, İslam'ın önemli üzerinde durduğu ibadetlerden biridir. Dinin direği olarak görülür. Kur'an-ı Kerim'de en çok zikredilen ibadet odur. Müslümanla kafir arasındaki en belirgin ameli fark da yine namazdır. Namaz, kulun Rabbi ile buluştuğu an, günahlardan arındığı yer, gözünün nuru, yol azığı, sabrın kaynağı ve tevhidin sembolüdür. Tüm şeriatlerde emredilmiş, kıyamet gününde ilk hesaba çekileceğimiz amel olarak bildirilmiştir. Namaz, kulun musibetler içinde boğulduğu anlarda çıkış kapısıdır. Ne yapacağını bilmediği anlarda bir sığınaktır. Her Müslümanın üzerine farz kılınmıştır. Şeriatın mazur gördüğü haller dışında herkes bu ibadeti yerine getirmekle mükelleftir. Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Resulüm, iman eden kullarıma söyle, İçinde hiçbir alışverişin bulunmadığı, dostluğun fayda vermediği o dehşetli kıyamet günü gelmeden önce namazlarını ikame etsinler ve kendilerine verdiğimiz rızıklardan Allah yolunda gizlice ve açıktan harcasınlar. İbrahim 31. Allah bu ayette sadece namaz kılın dememiş, namazı ikame edin buyurmuştur. İkame kelimesi Arapçada bir şeyi ayağa kaldırmak, bir işi hakkıyla yapmak anlamına gelir. Namazı ikame etmek ise tadil-i erkana riayet ederek haramlardan uzaklaştıran bir bilinçle vakitlerinde ve cemaatle kılmaktır. Namazda ne okuduğunu bilmeyen, yaptığı hareketin farkında olmayan, kıldığı namaz kendisini kötülüklerden alıkoymayan, evine huzur ve sevinç taşımayan, ailesini bir araya getirmeyen namazlar, işte bunlar gerçekten ikame edilmiş namazlar değildir. Böyle bir namaz sadece borcu düşürür. Kişiye ve çevresine ruhani bir katkı sağlamaz. Mümin bir ev ise içinde namazların ikame edildiği evdir. Mescitlerin bulunması, dışarıda daha fazla vakit geçirilmesi, namazların bir kısmını evde kılmaya engel olmamalıdır. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mescitlerin olduğu, Darul İslam'da yaşandığı ve kendisinin de aralarında bulunduğu halde sahabeye namazlarının bir kısmını evlerinde ikame etmelerini emretmiştir. Şöyle buyurmuştur. Namazlarınızın bir kısmını evlerinizde kılınız. Evlerinizi kabristana çevirmeyiniz. Buhari Müslim. Firavun'un zulmü karşısında Musa aleyhisselam ve onlara inananlar güçsüz kaldığında Rabbimiz onlara şöyle vahyetmiştir. Biz de Musa ve kardeşine kavminiz için Mısır'da evler hazırlayın ve evlerinizi namaz kılınacak yerler yapın. Namazlarınızı da dosdoğru kılın. Ey Musa! Müminleri müjdele.
Yunus 87. İster İslam beldesi olsun, ister küfrün hakim olduğu bir yer. Müminin evi her zaman namaz seslerinin yankılandığı bir mekan olmalıdır. Allah'ın adının yüceltildiği, namazların ikame edildiği bir yuvaya dönüşmelidir. Rabbimiz buyurur: Ailene namazı emret, sen de ona sabırla devam et. Biz senden rızık istemiyoruz, seni biz rızıklandırıyoruz. Güzel akibet takva sahiplerinindir. Taha 132. Evlerimizde dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli husus da namazların cemaatle kılınmasıdır. Rabbimiz savaş anında dahi cemaatle namazı emretmiştir. Ayette şöyle buyrulur: Sen de içlerinde bulunup onları namaz kıldırdığında onlardan bir grup seninle beraber namaza dursun. Silahlarını da yanlarına alsınlar. Onlar secde ettiklerinde diğer grup arkada dursun. Sonra henüz namazlarını kılmamış olan grup gelip seninle beraber kılsınlar. Onlar da tedbirlerini ve silahlarını alsınlar. Kafirler isterler ki siz silahlarınızdan ve eşyanızdan gaflet içinde olasınız da size ani bir baskın yapsınlar. Eğer yağmurdan zarar görürseniz veya hasta olursanız silahlarınızı bırakmanızda bir sakınca yoktur. Yine de tedbirli olun. Şüphesiz Allah kafirler için alçaltıcı bir azap hazırlamıştır. Nisa 102. Savaşta dahi cemaatle namaz terk edilmemişken evlerimizde bu sünneti ihmal etmek ne kadar doğru olabilir? Kuran okumayı bilen bir erkeğin öne geçip eşi ve çocuklarının arkasında namaza durması maalesef unutulmuş bir sünnettir. Cemaatle kılınmayan bir namaz sevap bakımından 27 derece eksiktir. Bu sünneti ihya etmek aynı zamanda 27 derece fazilet kazanmak anlamına gelir. O halde evlerimizde cemaatle namaza özen göstermeliyiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.